Hadi tamam.
Oraya git.
Tamam ya, haydi ya.
Hani söz vermiştin beklerim diye. Hani söz vermiştin beklerim diye. Verdiğim emanet kalsın hediye.
Çəkirəm amca.
Verdiğim emanet kalsın hediye. Peşimden ağladın beni sev diye. Peşimden ağladın beni sev diye. Unutmuşsun beni hainin kızı. Unutmuşsun beni zalimin kızı. El ele tutuşup gezdiğimizi, el ele tutuşup gezdiğimizi, aşkımızda vardı ellerin gözü. Aşkımızda vardı ellerin gözü. Yalandır inanma ablanın sözü. Yalandır inanma ellerin sözü. Unutmuşsun beni zalimin kızı. Unutmuşsun beni hainin kızı.
Bir güzel sevdim ha bak.
Unutmam demiştin geçen günleri. Unutmam demiştin geçen günleri. Attın İstanbul'a, ettin serseri. Attın İstanbul'a, oldun serseri. Gören dedi sana sevdiğin deli. Gören dedi.